Dağ Mühendislik Tual Bahçekent projesinin satışlarına başladı. Bugün düzenlenen basın lansmanında Dağ Mühendislik Yönetim Kurulu üyesi Doğan Dağ'la birlikteyiz. Doğan Bey, hayırlı olsun öncelikle.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Emlak konut arazisi üzerine geliştiriyorsunuz bu projeyi ve önemli bir lokasyonda, gelişmekte olan bir lokasyonda daha doğrusu. Projeyle ilgili bize neler söylersiniz?
Proje heyecan verici bir proje. Demin de söylediğim gibi İstanbul'un merkezinde, İstanbul'un kalbinde, Bahçeşehir'e 1 kilometre mesafede, Başakşehir Belediyesi sınırları içerisinde Bahçekent dediğimiz bir bölgede konumlanıyor. 1739 konutluk, 186 adet ticari üniteden oluşuyor. Büyük bir özel hastane, iki tane büyük özel okul, kreş, devlet okulu. Projenin en taç taraflarından bir tanesi de 160 bin metrekarelik şehir parkının yüreğinde olması.
Evet, saydıklarınızı siz yapmıyorsunuz ama siz sadece proje yapıyorsunuz.
Biz yapıyoruz.
Öyle mi? Onları da siz hayata geçiriyorsunuz.
İşte Hayat Parkı harici biz yapıyoruz.
Evet.
Özel okulu, kreşleri ve devlet okulunu, ticari üniteleri biz yapıyoruz.
Dağ Mühendislik.
Hayat Parkı'nı Emlak Konut yapıyor.
Evet, Hayat Park özellikle bölgenin simgesi haline gelecek bir park olacak. Oldukça büyük bir yeşil alana sahip, değil mi?
Evet. Hayat Park, demin basın toplantısında da biraz dokundum ama bütün argümanları hesaplanmış, bütün donatılarıyla şehre cevap verebilecek, yeni kente cevap verebilecek. Ben bahçe kente kentin bahçesi diye kendi kafamda, evet, kentin bahçesi diye uyarlıyorum.
Gerçekten öyle.
Cevap verebilecek nitelikte golf sahasına, botanik parkına, yürüyüş alanlarına, bisiklet yoluna varıncaya kadar bütün her şey hesaplanmış ve aynı zamanda Hayat Parkı ile beraber de biz de dağ mühendislik olarak 190 dönüm arazi üzerinde kullandığımız arazinin ne kadarını yeşil alana bırakırız diye hesapladığımızda maksimum %15 oranında tabana yayıldık. %85 oranında yeşil alanımız kendi parsellerimizde de mevcut.
Evet, projede çok yeşil bir proje. Hemen yanında da dev bir park. Evet. Projede yaşayanlar parkı çok rahat kullanacak.
Projenin içinde bir de kendi içerisinde su hareketlerimiz çok. Yani proje içerisinde bir tatil köyünde yaşıyor havasını vereceğiz.
Evet, çok güzel. Peki bölge gelişiyor ve bu yeni yapılaşmayla özellikle emlak konutun TOKİ'nin arazilerinin üzerine planlı bir yapılaşma söz konusu ve bu bölgede siz daha önce bir proje daha hayata geçirdiniz ortaklı olarak.
Evet.
Bu projeden isterseniz biraz bahsedelim. Hani yaptıklarımız yapacaklarımızın garantisidir mantığıyla bu projede neler oldu, şu an ne aşamada, oradaki fiyat ve prim potansiyeli nasıl, bunu isterseniz bahsedelim.
Şöyle ifade edeyim. Proje şu anda %90, %85 halinde, yani bitim aşamasında inşaat tarafında %85 pursantajında, satış olarak da %90'ları geçtik. Bu yıl sonunda tamamlayacağımız bir proje. Bahçekent Flora'yı söylüyorum ben. Bahçekent Flora'da şu anda biz işte 2014 Haziran ayında lansmana çıktığımızda 2000 liradan satışa başlamıştık. Şu anda 3300, 3600, 3700 hatta 3800 lira bulan konut fiyatları var.
Çok yakında da teslim.
Tabii yani şöyle düşünebiliriz. %55-60 oranı bölge prim yapmış. Bu demektir ki Tual Bahçekent'e de ve bölgede gelişecek başka projelere de referanstır bu.
Evet, çünkü burası yeni oluşmakta olan bir şehir.
Bir kent, evet.
Bahçeşehir'in yanında yeni bir şehir.
Aynen öyle.
Peki şu anda hangi fiyat skalasıyla başladınız? Hedefiniz sizce, yani tahmininizce ne olur?
Tabii başlangıç bizden oluyor. Hedef gelen teveccühlerle oluştuğu için ve bölgenin gelişmişiyle ilintili olduğu için hedefimiz yüksek. Yani ben şunu söyleyebilirim. 3 yıl içerisinde Bahçekent bölgesi bugünkü kayabaşı fiyatlarını bulacak. 5000-6000 TL'leri bulacak.
Şu an kaçtan çıktık?
Şu anda 2700 liradan çıktık.
Evet, 2700 metrekare.
Tabii bu hiçbir şekilde taahhüt olmadığı gibi ama bölgenin de gidişatı bunu gösteriyor. Çünkü inşaat maliyetleri bugün 2000 liraları bulduysa siz en önemli ham maddenizi, yani arsanızı çok da uygun rakamlara mal edemiyorsunuz.
Evet, tabii gayrimenkulde yatırım, özellikle yatırım amacıyla satın almalarda da prim yapacak bölgeler, şehrin çeperlerinde yeni gelişmekte olan bölgeler çok daha fazla prim yapıyor.
Tabii ki, tabii ki.
Değil mi?
Tabii ki yani bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi siz zaten gelişmişliğini bitirmiş bir bölgede olmanızın bir anlamı yok. Yani çok böyle anneniz, teyzeniz, halanız, aileniz o bölgede oturuyorsa belki bir tane konut alabilirsiniz X rakamdan. Ama yatırım olarak düşündüğünüzde, oturacak olarak düşündüğünüzde de siz bölgeden çıkmak istediğinizde sakin, önü açık, prime açık olan bölgeleri seçmekle mükellefsiniz.
Evet, çok güzel. Proje 3 yıl sonra mı teslim olacak?
2018'in sonunda.
Peki, nasıl bir ödeme planı sunuyorsunuz konut alıcısına? Özel ödeme planları yapıyor musunuz emlak konutla birlikte planladığınız?
Var. %3 peşin, %75'i konut kredisi, %24, 22'sinde 24 ay yayıyoruz. %30 peşin 30 ay, %36 peşin 36 ay, %20 peşin, %40'ı kendimiz yapıyoruz.
Evet. Projedeki daire tipleri nasıl? 2+1, 3+1 ağırlıkta hangisine?
2+1 ve 3+1 ağırlıkta yaşanabilir mekanlar yapıyoruz.
Peki 2+1 daire fiyatınız nedir projede?
350 bin liralardan başlayan fiyatlarımız var.
Evet, çok az, %3 gibi peşinat ödeyerek konut sahibi olabiliyorlar.
Tabii tabii.
Evet.
%3 gibi.
Peki bölgede başka projeniz olacak mı? Daha doğrusu İstanbul'da Dağ Mühendislik olarak Konya firmasısınız. İstanbul'da ikinci projeniz bu.
Tabii iş geliştirme kanadımız boş durmuyor. Çalışmaları var. Ama şirket kültürü olarak da netleştirmediğimiz bir bölgeden konuşmak da çok istemiyoruz.
Evet, siz Tual Adalar projesini çok yakında zaten satışa çıktınız, evet, değil mi? Adalar bölgesinde, evet. Kartal bölgesinde. O projenizde nasıl gidiyor satışlarınız?
O projede şu anda beklediğimizi yakaladık ve hatta şunu açıklıkla söyleyebilirim. Beklediğimizin üstünde gidiyoruz. Piyasaların durumu malum.
Evet.
Ona rağmen çok ciddi teveccühler oldu. Ama lokasyon çok kupon bir lokasyon, çok güzel bir lokasyon, çok doğru bir lokasyon.
Hı hı.
Deniz görüyorsunuz, oksijen alıyorsunuz, adaları görüyorsunuz.
Evet. Fiyatını da söyleyin.
4600-4700 liralardan başlayan Tual Adalar, Kartal gibi bir yerde o rakamlarınız var.
Evet. Peki hem Anadolu hem Avrupa yakasında çok güzel iki proje hayata geçiriyorsunuz. Hayırlı olsun. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.